Selam arkadaşlar. U S kitabımla ilgili, yani U S kitabındaki iddialarla ilgili dersler yapacağımı söylemiştim. Bunları elimden geldiği kadar sık bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Geçenki görüşmemizi biraz mukaddime sayın istemiştim. Yani bir giriş gibi düşündüm. Bundan sonrakilerde böyle kısa kısa e, değineceğim şeyler olacak. Burada da Us'un bileşenleri ya da aklın bileşenleri üzerine konuşalım. Ki e, kitap yani us konusu zaten bununla başlıyor. Aklın bileşenleriyle. Ben hemen kendi tezime geleyim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Akıl ve zeka kavramlarını kesinlikle ayırıyorum. Bunlar çok fazla karıştırılıyor. Yani birine akıllı demekle zeki demek arasında fark var. E, bunu en bariz görebileceğiniz örnek ki kitapta da bunu vermiştim. Bir kız çocuğuna bakabilirsiniz. Genelde oğlan çocuklarından akıllıdır. Yani etrafında olan biten hadiselerin farkındadır. İnsan ilişkilerinin farkındadır. Derdini güzel bir şekilde ifade edebilir. Duygularını güzel bir şekilde ifade edebilir. Konuşur, konuştuğunu anlar. Ama oğlan çocuğunda hafif bir şapşallık hali vardır. Bu epey devam eder. Kaça kadar? Takriben yirmi beş yaşına kadar. Yani bu biraz abartılı söylüyorum zannediyorlar ama yani burada aslında şöyle bir şey daha var. Bir yandan mesela matematik yeteneği. E bakın yani ortalamaya baktığınız zaman, bunu genel bir şey söylemiyorum ama oğlan çocuklarında daha iyi olduğunu göreceksiniz. Burada şunu söylemeye çalışıyorum. Akıl kız çocuklarında daha erken gelişiyor. Fakat e, oğlan çocukları için baktığımızda zeka önce gelişiyor, akıl arkadan geliyor. Zeka aklın bir bileşeni arkadaşlar. Ben aklı üç parçaya ayırıyorum. Fakat akıl bu şimdi söyleyeceğim üç parçanın toplamından ibaret değildir. Bu benim için çok önemli. Yani üçünü yan yana koyduğun zaman ortaya akıl çıkmaz. Üçünün bir bileşkesi. Yani üçünün aynı o e, kimyasal reaksiyonlarda olduğu gibi bir araya gelerek öz, biçim, şekil, anlam kaynaşmasına uğradıktan sonra başka bir şey haline gelirler. bir. Zeka. iki. Görgü. üç. Sezgi. Şimdi bunları ayrı ayrı söyleyeyim. Zeka dediğim şey tutarsızlık bulma makinesi gibi çalışır. Bir şeyleri çözümlemeye yarar. Bakın kurmaya değil, çözümlemeye, yani senteze değil, analize yarar. Yani parçalar, parçalarını ayırır, kusurlarını bulur.
Eleştireldir, eleştirebilir. Zeka tutarsızlıklarla çalışır, rasyoneldir. Yani mantık hataları üzerinden, çelişmezlik ilkesi üzerinden çalışır. Matematik zeka ile yapılır, mantık zeka ile yapılır. Yani anlayacağınız bir matematikçinin çok akıllı olmasını beklemeyebilirsin. Sorun değil. Çünkü aklın diğer iki bileşeni yani sezgi ve görgü pek olmayabilir. Şart değildir yani. Olmaz demiyorum, şart değil diyorum. Fakat zeka olmazsa olmaz bir matematikçi için yani. O yüzden bu e, mantık açıklarını bulması hasebiyle e, zekayı ne ile ilişkilendirebilirsiniz? Tikellerle çalışır. İkincisi, görgü dediğim şey aslında ben görgü kelimesini uygun buldum ama genelde şey gibi algılanıyor böyle. Hani toplumda olur ya görgü deyince oturmasını kalkmasını biliyormuş gibi algılanıyor. Halbuki alakası yok. Benim görgü dediğim şey deneyim, tecrübe. Yani böyle söyleyebilirsiniz. Yaşanmışlık, birikim. Görgü de tikellerin tikellere benzemesiyle çalışır. Yani deneyimli bir kişi o deneyimin benzerini e, ya da yaşadıklarının toplamıyla yaşayacakları üzerinden bir kıyaslama yapar. Yani karşısına bir hadise çıktığında geçmiş yaşantısı içerisinde en benzer örneği bularak bunun ona benzeyeceğini varsayar. Aslında deneyim en çok edebiyatçıda var. Yani bir edebiyatçının çok zeki olmasını beklemeyebilirsin. Yani mantık hatalarını, rasyonel açıkları bulamayabilir. Hatta belki bulmaması iyidir bile. O yüzden edebiyatçının çok zekisi matah değildir, onu söyleyeyim. Yani zeka edebiyatçının başına beladır aslında. Ya susturabilmesi gerekir. Edebiyatını yaparken, yani edebiyatçı edebiyatını yaparken zekasını biraz susturabilmelidir. Edebiyatçıda görgü beklersin. Deneyim, tecrübe, yaşanmışlık. İşini böyle yapar. Üçüncüsü sezgi. Sezgiyi en çok kimde beklersin? Şairde, sanatçıda, değil mi? Fotoğrafçı, ressam. Bunu demek istiyorum. Müzisyen. Yani sezgi doğrudan bütünü görmekle alakalı aslında. Yani parçaları üst üste koyarak bütüne doğru gitmekle ilgili değil. Bütünü tabiri caizse löp diye karşında görmekle ilgili. Sezgi biraz, nasıl desem, eski moda bir kavram. Yani biraz gözden düştü son yüzyıllarda. Bergson'la beraber yükseldi. Bu e, yani Alman idealizmi demeyeyim de aydınlanma çağında artık sezginin biraz önemi azaldı. Biraz eski moda bir kavram. Fakat özellikle sanatta çok önemli. Yani sanatı e, zeka ve görgüyle yapamazsın.
Şimdi edebiyat örneğini verdik ya, edebiyatın sanat olduğu kadarıyla sezgi de kullanılıyor. Ya onun için mesela bir edebiyatçı sezgi ve görgüyle işini görür. Onun için iyi bir edebiyatçı da sezgisi ve görgüsü iyidir diye beklenti içinde olabilirsin. Şimdilik bu kadar giriş yapalım arkadaşlar. Sonraki derslerimizde yine o us kitabının diğer kalan kısımlarından devam edeceğiz ama her konuşmada bir bölüm ilerleyemeyeceğiz. O yüzden ben kısa kısa olsun istedim. Şimdi aklın bileşenlerini konuştuk. Devamında düşünce hatalarından devam edebiliriz mesela. Görüşmek üzere.